YouTube kanalımdan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Hatay'ın dillere destan olmuş meşhur Hatay kısırı tarifini paylaşacağım. Bütün ayrıntılarıyla, detaylarıyla sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Öncelikle Hatay kısırımızın iç malzemelerini hazırlamakla başlayalım. İçerisinde sadece yeşillik olarak taze soğan, maydanoz ve taze nane kullanıyorum. Hatay kısırının içerisinde domates doğranmaz, salatalık, kıvırcık, marul, göbek gibi yeşillikler doğramıyoruz. Sadece taze soğan, maydanoz ve taze nane kullanıyoruz. Hatay kısırı yemeden e, kısır yedim demeyin. E, eminim deneyince sizler de çok beğeneceksiniz. Her zaman olduğu gibi yüzde yüz lezzet garantisi veriyorum. Hatay kısırını diğer kısırlardan ayıran en büyük özellik yoğurarak hazırlamamızdır. Diğer kısırlar gibi bulguru önceden e, sıcak suyla ıslamıyoruz, bekletmiyoruz. Yoğurarak tıpkı çiğ köfte yoğurur gibi yoğura yoğura bulguru pişiriyoruz. Bulguru şişirmeden yoğurarak pişirdiğimiz için kısırımız ayrı bir lezzetli oluyor. Bir de bu kısır normal marketlerde satılan kısırlık köftelik bulgurdan hazırlanmaz. Esmer bulgur olması gerekiyor. Bir de Hatay'da e, simit bulgur deniliyor. Normal köftelik bulgurdan biraz daha kalın olması gerekiyor. Bu tarz bulgurları semt pazarlarından, aktarlardan kolaylıkla bulabilirsiniz. Ve Hatay kısırını eğer imkanınız varsa, memleketteyseniz ya da bahçeli bir eviniz varsa, asmanız varsa, asmanızda böyle uç yapraklarından toplayıp sıcak suyla hemen soldurup kısırınızı asma yapraklarıyla da yiyebilirsiniz. Ben bahçeden topladığım asma yapraklarını sıcak suyla ısladım. Onlar bir yandan yumuşarken biz kısırımızı yoğurmaya başlayalım. Bunun için kişi başı olacak şekilde kısırımızı hazırlıyoruz. Kişi başı bir çay bardağı bulgur ekliyorum. Sizler de kişi sayısına göre bulgur miktarını arttırabilirsiniz. Şöyle yakından bulgurun kıvamını, iriliğini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi normal köftelik bulgur değil. Köftelik bulgurdan bir tık daha kalın bulgur kullanıyoruz. Ve bulgurun üzerine bir yemek kaşığı kadar kimyon ekledim. Bir yemek kaşığı tuz ekliyorum.
Ve bir yemek kaşığı kadar da karabiber ekliyorum. Kullandığınız baharat miktarını bulgurunuzun miktarına göre arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Ben yine kullandığım malzemelerin miktarını aşağıdaki açıklama kısmında paylaşacağım. Oradan detaylı bakabilirsiniz. Ve daha sonra iki yemek kaşığı domates salçası, iki yemek kaşığı da biber salçası olmak üzere salçalarını da ekledim. Şöyle bulgurla salçayı güzel bir şekilde yedirdikten sonra üzerine robottan çektiğim domatesleri ekleyeceğim. Şu an yaz ayındayız. Domatesler çok güzel. Domates sosuyla, domates rendesiyle yoğuracağım. Siz dilerseniz soğuk suyla yoğurabilirsiniz. Eğer kışın hazırlayacaksanız yazdan hazırladığınız konservelerinizle yoğurabilirsiniz. İlk etapta bir kısmını ekliyorum. Yavaş yavaş bulguru şişireceğim. Bulgur şiştikçe ara ara kıvamına, tadına bakacağım. Ona göre domates sosu miktarını arttıracağım. Tam bu şekilde on dakika boyunca yoğurdum. Bulgurlar şişmeye başladı. Ara ara tabii ki tadını, kıvamını kontrol ediyorum. Dişe geldikçe biraz daha domates sosu ekliyorum. Ve diğer kalan domates sosunu da ekledim. Bu şekilde de on beş dakika boyunca yoğurmaya devam ediyorum. Daha önce de belirttiğim gibi soğuk su kullanarak da yoğurabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmıştır. E, toplamında yarım saattir e, kısırı yoğuruyorum. Neredeyse e, olmak üzere. Ara ara soğuk su verdim, e, biraz daha bulguru ıslatmak için. Eğer bilek gücünüze çok fazla güvenmiyorsanız e, çok az miktarda sıcak su ekleyip beş on dakika bekletip tekrardan yoğurmaya devam edebilirsiniz. Ve bulgur istediğim kıvama geldikten sonra üzerine yeşilliklerini ekliyorum. Bir su bardağı zeytinyağı ekliyorum ve bol miktarda nar ekşisi ekliyorum. Dilerseniz limon kullanabilirsiniz, limon sosu kullanabilirsiniz ama Hatay kısırının orijinalinde bol nar ekşisi ve bol zeytinyağı vardır. Zeytinyağı biraz gözüme az geldi. Bir miktar daha ekledim. Çünkü bulgur yağı çok sever, çok fazla çeker. Yani iki su bardağı zeytinyağı kullandım diyebilirim. Yine damak zevkinize göre yağ miktarını arttırabilir ya da azaltabilirsiniz ama videonun sonunda da göreceksiniz bulgur yağı çekecek. Bu kadar yağ koymamıza rağmen hatta kuru bile olacak. E, yağı ve e, nar ekşisini ekledikten sonra hemen tüketmenizi tavsiye ederim. E, kısırı bekletmeyelim. Beklettikçe yağını çeker, e, kuruyabilir.
Hatay sarma içi, Hatay kısırı çömleklerde yoğrulur, toprak kaplarda. Ben de sizler için bütün orijinaliyle paylaştım. Kanalımda e, ilk videom benim Hatay kısırıydı. Hiç abonem olmamasına rağmen sizler tarafından çok güzel bir şekilde izlendi. Tekrarlamak istedim. Şu an memlekette olduğum için tüm orijinaliyle sizler için paylaşmak istedim. E, ve bol miktarda turşu ekliyorum. Turşu Hatay kısırın olmazsa olmazıdır. Ve sizler için hemen yakından şöyle bir servis sunum yapmak istiyorum. Ee, biz marulla ve asma yaprağıyla seviyoruz. Siz dilediğiniz gibi tüketebilirsiniz. Önce biraz Hatay kısırından ve üzerine dilediğiniz miktarda nar ekşisi ve limon sıkabilirsiniz. Keşke sizlere buradan e, tadını, kıvamını şöyle gönderebilsem. Gerçekten mis gibi oldu. E, Hatay kısırı yemeden, Hatay sarmacı yemeden kısır yedim demeyin. Israrla tavsiye ediyorum. Kesinlikle deneyin. Eminim deneyince favoriniz olacak. Tekrar tekrar yapmak isteyeceksiniz. Bunun garantisini her zaman olduğu gibi sizlere veriyorum. Ve e, sıcak suyla ıslattığım taze yapraklarla da şöyle bir sunum yapmak istedim. Bu şekilde de yaprağın mayhoşluğu, kısırın mayhoşluğu birleşiyor ve harika oluyor. Nasıl arzu ederseniz o şekilde deneyebilirsiniz. Ve beni buraya kadar izlediyseniz sizlere çok teşekkür ediyorum. Tarifimi, videomu beğendiyseniz sevdiğiniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomda, tarifimde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.